Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, çeşitli temaslarda bulunmak üzere geldiği Kahramanmaraş'ta Valilik ve Büyükşehir Belediyesi'ni ziyaret etti. Vali Mükerrem Ünlüer tarafından karşılanan Erbaş, Valilik Şeref Defteri'ni imzaladı. Erbaş, burada yaptığı konuşmada Kahramanmaraş'ın altı Şubat depremlerini en ağır şekilde yaşayan dört ilden birisi olduğunu söyledi. Kahramanmaraş depremlerinde çok büyük acılar yaşandığını ve büyük yıkımlar meydana geldiğini hatırlatan Erbaş, depremin ilk günü bölgeye geldiklerini ve o büyük felaketi ilk anından itibaren gördüklerini ifade etti.
Türkiye Diyanet Vakfımız hemen ilk günden itibaren yola çıktı burada Maraş'ta.
Erbaş, daha sonra Büyükşehir Belediyesi'ni ziyaret ederek Başkan Fırat Görgel ile depremin ardından normalleşme sürecine katkı sunmak adına görüş alışverişinde bulundu.
Müftülüğümüzle işbirliği içerisinde Diyanet hizmetlerine verdiğiniz destek, e, müftülüğümüzün sizlerle işbirliği içerisinde çalışması verimin artmasına da vesile oluyor. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olanlardır buyuruyor Peygamberimiz. İşte bu faydayı siz belediye hizmetlerinin e, her alanında gösteriyorsunuz. Biz de size dua ediyoruz.
Erbaş ve beraberindekiler, ziyaretin ardından İl Müftülüğüne geçerek Siyam ikizlerini de ziyaret ederek hasbihallerde bulundu.
Sizi görmeye geldik. Biz hiç oturmayalım çünkü Cuma'ya gideceğiz ya. Sadece şöyle bir selam verelim. Bir de çiçek verelim size istedim.
Ziyaretlerin sonrasında Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, Kahramanmaraş Abdülhamid Han Camii'nde Cuma hutbesi irad etti.
Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hak ve hakikat yolculuğundan asla geri adım atmadı.